Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi siyamlar şu an içeride bekliyorlar. Bekliyorlar gördüğünüz gibi. Bu toprağı niye koymuşum lan ben? Koyayım şöyle. Boş. Evimizi de buraya yapacağız. Şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Hadi. İlk önce yeşil bloklar yapayım. Şimdi yapalım. Hop hop. Buraya koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tipimi gösterdim. Böyleydi. Ama diğer videoda tipimi göstermeyeceğim. Arkadaşlar. Şimdi yapalım. Deniz videoda şu anda ben de videodayım.
Ben seni çekiyorum şu an.
Deniz sus ya. Beni neden çekiyorsun lan?
Video çekiyorum.
Boş ver Deniz.
Evet arkadaşlar neyse.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi konuşuyor. Beni çekiyor şu anda. Şimdi biz boş verin. O bir bloklar koyayım. Şöyle koyayım. Gördüğünüz gibi koyduk. Şurayı da kapattığımızda koyduk. Şimdi üstü de kapatayım. Şöyle şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Şöyle koy koy. Gördüğünüz gibi koyduk. Şöyle içeri giyeyim. Şöyle içeri yapacağız şimdi. Deniz videoda değil. Bana yardım edemez. Şimdi içeri yapayım. İlk önce fırın alayım. Fırını bir köşeye koyayım. Şöyle koyduk. Buraya da şeyimizi koyayım. Sandık koyayım. Tamamdır. Şimdi yatağımızı koyayım. Şuraya. Şöyle kütüphanemizi yapalım. Şöyle hop. Şöyle şunu koyayım. Kütüphanemizi de yaptık. Şimdi ne yapalım? Başka ne var? Tablo. Şöyle tablo. Şöyle de tablo. Şöyle kapı yapalım. Şöyle kapımızı yaptık. Kapımızı koyalım hemen. Koyduk. Arkadaş ben niye hep bu tuzağı koyuyorum? Çünkü başka tuzak yok. Şimdi koyalım yaplarımızı da. Koyduk.
Şöyle koyayım. Koyacağız, koyacağız, koyacağız ama koyayım ilk önce.
Sesim duyuyorsunuz diye.
Şimdi şunları yine kırmaya devam edeyim. Sonra yavruya koyacağız. Sonra da örümcek ağlarını işlerine koyacağız. Şöyle kapatayım. Gideyim şöyle koyayım. Şöyle koyayım yapımızı. Şöyle koy koy koy. Koy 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 koy. Şöyle koyuyoruz. Koy koy koyayım şöyle. Şöyle koyduk. Koy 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 koy. Koyduk. Koyuyoruz koyuyoruz. Şöyle de şöyle koyayım.
Sizce ne yapıyor?
Şimdi örümcek ağı yerine ev yanıyor yan. Ev yanıyor.
Ne bağırıyor?
Lan ev yanıyor.
Ne yapayım?
Yan.
Burada biz de video çekiyoruz ne?
Ne yapayım lan sen onu? Şöyle. Örümcek ağı yerimiz. Yan ev yanıyor.
La oğlum sus.
<laughs> Ev yanıyor.
Zaten küçücük ev yapmışsın.
Ne yapayım ben? Şöyle arkadaşlar. Şu örümcek ağımızı alayım. Koymaya başlayalım. Koyduk. Şimdi şöyle koyayım. Koyayım. Hadi çıktı. Koy koy koyayım hemen. Arkadaşlar bu sefer tek siyah yaptık. Şimdi koyayım.
Rüzgar bu neye benzemiş?
Dizne yine. Gemi.
<laughs> Salak ya. Ya bu ne bebeğim
Şöyle arkadaşlar. Gideyim. Ya önce ağına takılma, takılma. Çıktık. Çıktık. Şöyle koyalım.
Ya ne bağırıyorsun çocuk?
Yani sus Deniz artık video çekiyoruz şurada. Şöyle koyayım.
Koyduk. Şimdi kılıçımın hazır. Bir de okumuzu alayım. Şöyle kıyayım. Yan okuyan kıyamıyorduk değil mi? Kıyamıyorduk. Şöyle kıyınca da bir şöyle hemen kıyayım. Sen lan kıyısana. Hı, hı. Lan, o taş kıyılmıyor arkadaşlar. Boş verin onu. Şurayı da kırdığımızda çıkar. Hop kır kır kır. Hı, kır, hı, kırdık. Şimdi çıkar yanına. Hop hop hop. Hı, kırdık. Şimdi ördümeye başlayalım. Hı. Gördüğünüz gibi hepsi minik yaptık. Şimdi ördeceğiz minik. Şöyle ördeyeyim arkadaşlar. Hop diye ördeyeyim. Şöyle ördü ördü ördü. Ördeyeyim hop. Arkadaşlar abone olursanız çok daha güzel videolar çıkacak. Şimdi ilk böyle.
Benim kanalıma da abone olun.
<laughs> Evet. Adını unuttum ya. Ona abone olun. Siz adını unutmamışsınızdır. Ben unuttum. Bir bakayım. Daha kalmış mı? Daha bir tane daha var. Al. Hı, öyle o da. Arkadaşlar bu video biraz kısa sürdü aslında. Hatta biraz daha koyayım ya. Şöyle hop hop şöyle koyayım.
Fakat bu video bu kadar uzun olması seninki.
Şöyle koyayım biraz daha. Hı. Şöyle ödebiliriz.
Ay çok zor arkadaş.
Ay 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 ay.
Çok zor.
Şöyle ödeyeyim. Öde öde. Öde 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 öde. Ördüm. Şunu da ödeyeyim. Şunu da ödeyeyim. Şunu da, şunu da, şunu da. Şunu da, şunu da, şunu da, şunu da. Şunu da, şunu da. Şuna da Ördeyim şöyle arkadaşlar. Şimdi şöyle ördeyim. Şunlar zaten takıldı ölüyor yani. Ben de takıldım. Al. Sen de şu ördün şöyle. Şöyle ördeyeyim arkadaşlar. Şurada kaydı bir tane. Şunu ördeyim. Al al al. Bunları da ördeyeyim. Hop hop. Yiğit. Hop hop. Şu kaldı. Hop hop. Orada bir tane daha var. Onu ördüreceğim.
Ben hiç konuşmuyorum ki. Hemen rüzgar konuşuyor ya.
Şimdi şunu ördüreyim. Şöyle ördüreyim. Ördürüyoruz şu anda. Ördürdük arkadaşlar, gördüğünüz gibi şunları ördürdük. Çünkü minikler kaydı. Onları da ördürüyoruz. Tek bir tane büyük kaymış. Onu da ördürüyoruz. Kaçıyor lan. Nereye gidiyorsun? Aha orada bir tane daha büyük var. Şu al al ördüm. Şunları da hop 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 diye ördeyim. Pat pat. Ördü. Gördüğünüz gibi ördü. Şunları da ördüreceğiz. Şöyle
O oraya gelmiş.
şöyle ördeyeyim. Ördürdük. Şimdi arkadaşlar ördürdük. Şu ördeyim şunu da. Oha sen nereye gittin lan? Şimdi ördeyim şunu. Şöyle ördürdük. Şöyle ördürdük bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da ördeyim şöyle. Diğeri yok. Şunlar ördü, ör. Ör bakalım. Ördü ya. Şu kaldı. Başka var mı? Yok arkadaşlar. Arkadaşlar evim yanıyor. Yine mi ya? Al. Hı. Lan çık.
Şöyle üstümüzü kırayım ya, boş ver. Bak evimiz de böyleydi arkadaşlar. Böyleydi. Şimdi şöyle üstünü kapatayım. Kapımızı da. Oraya blok mu koydum ben? Yok. Şöyle hop hop. Kapattık. Şimdi şurada bitireyim videomuzu. Abone olmayı. Ay bir tane kalmış ya. Tam da bitiriyordum videoyu. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Benim kanalıma da abone olun.
Evet.
Arkadaşlar hiç komik değil.
0 abone ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Evet arkadaşlar, videoyu bitirdim.
Bye bye.